Bold Medya'dan herkese merhabalar. Değerli izleyiciler, gün geçmiyor ki dünyanın herhangi bir noktasında bir mağduriyet yaşanmasın ve bu mağduriyetin muhatapları özellikle kadınlar ya da çocuklar olmasın. Evet, bugün önemli bir konuyu, mağduriyetleri kayda geçiren bir projeyi, bir belgeseli konuşacağız. Konuğum değerli hanımefendi Aslıhan Kas, Amerika'dan e, konuk oluyor programımıza. Aslıhan Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar Necdet Bey.
E, Aslıhan Hanım, siz bu projenin, bu belgeselin yönetmenliğini yaptınız. E, bilmeyenler, sizi tanımayanlar için çok kısa kendinizden de bahsedersiniz ama e, sorum şu olsun. E, bu programın, bu belgeselin ilk gösterimi geçtiğimiz günlerde e, New York'ta bir program vesilesiyle yapılmış oldu. E, o belgeseli, evet, siz bir ortaya ürün çıkarttınız ama konuklarınız nasıl karşıladı, konuklarınız nasıl etkilendi? Ee, en çok bunu merak ediyorum. İlk, ilk sorum bu olsun. Ee, buyurun.
Evet. Teşekkür ederiz davet ettiğiniz için Necdet Bey. Ben Aslıhan Kas, New Jersey'den, Amerika New Jersey'den sizlere bağlanıyorum. altı senedir buradayım. Advocates of Silence Turkey'de yönetim kurulu üyesiyim. Sosyal Soykırım Sergisi'nin koordinatörüyüm. Aynı zamanda The Other Children ve Metamorphosis belgesellerinin de yönetmenliğini yapıyorum. Evet, bu belgeseli bizler on bir Mart'ta Advocates of Silence Turkey Humankind Production tarafından üretilen, ortaya konulan bu kadın belgeselini New York'ta Manhattan'da güzel bir salonda ilk gösterimini yaptık. Katılımcılar her sene Mart ayında buraya Gazeteciler Yazarlar Vakfı tarafından da davet edilen, dünyanın dört bir tarafından gelen akademist, akademisyen, e, gön-, e, aktivist e, ve e, özellikle e, hak ihlallerine duyarlı e, seçkin konukların e, katılımıyla aslında olmuş oldu. Bu hafta bir panel haftası gibi düşünebilirsiniz iki hafta boyunca. E, belgeselimizde biz özellikle bu zaman dilimine denk getirdik ve e, güzel bir e, katılımcı kitlesiyle belgeselin ilk gösterimini aslında e, yapmış olduk. Genel anlamda katılımcıların e, çoğu kadındı. E, ve söyledikleri şey, biz yaşanan hani hak ihlallerini biliyoruz, Türkiye'yi de takip ediyoruz yakından. Fakat gerçek hikayeleri ve kadınların kendi dilinden yaşadıklarını dinlemek e, bizim e, çok e, dikkatimize dokundu e, ve, ve onların acılarını derinden hissettik şeklindeydi. E, mesela bir katılımcı dedi ki sözün bittiği yerdeyiz. E, artık yani bu kadar yaşanmış e, ihlal üzerine diyecek bir şey yok. Başka bir profesör, bir hanımefendi şunu söyledi. Bu belgeselin kendisi bir umudu taşıyor. Hem ismi öyle hem de akışı bu şekilde şeklinde ifade etti. Yine başka bir katılımcı kadın. Ee, özellikle belgeselinizde İstanbul Sözleşmesi gibi önemli bir yaraya parmak bastığınız için teşekkür ederim şeklinde ifade etmiş oldu.
Anlaşılan o ki e, çok önemli yaşanmışlıklar etkili bir şekilde anlatılmış ve e, muhatapları gerçekten etkilemeyi başarmış. Peki e, biraz belgeselin içine girelim. Evet, konukların izlenimlerini almış olduk. Belgeselde, bu Metamorfoz belgeselinde ne tür hikayeler anlatılıyor e, ve kahramanlarınızla ilgili çok kısa da olsa biraz bilgi verebilir misiniz?
Evet, e, dört kadın e, bu belgeselin e, içinde yer aldı ve ben öncelikle onları tebrik ediyorum. O kahraman kadınları e, kendi hikayelerini cesur bir şekilde paylaştılar. Hem de kendi sadece acı hikayelerini değil aslında dönüşümlerini de paylaşmış oldular ve diğer kadınlara örnek olduklarını düşünüyorum. E, toplumun e, her kesiminden kadına yer vermeye çalıştık belgeselin içerisinde. E, Kürt bir yazar var belgeselimizde, hakim bir hanımefendi var. E, yine e, bir anne var, dört çocuk annesi bir anne var. E, aynı zamanda mühendis bir hanımefendi var. E, dört kadının e, şahsında aslında Türkiye'de, Türkiye'de hak ihlali yaşamışların genel yaralarına e, böyle parmak bastığını düşünüyorum bu belgeselin.
E, anladığım kadarıyla konuşan bu konuklar farklı yerlerden, farklı coğrafyalardan bulundukları yer itibariyle siz de Amerika'dan bu belgeselin çekimini e, organize etmeye çalıştınız. Elbette zor olmuştur. Hem e, röportajları organize etme adına hem de konukları ikna etmeye, konuklarla kayıt alma noktasında e, ne tür e, zorluklarla karşılaştınız? Biraz e, merak ettiğim e, aslında arka plan bu biraz da.
Evet, yani şöyle ifade edeyim. Gerçekten hani kadınlar e, en başta psikolojik olarak çok zor bir şey Necdet Bey bu. Çünkü kadınlar böyle en mahrem e, konularını anlatmış oluyorlar. E, bunun psikolojik e, zorluğu çok fazla. E, öncelikle onların hani kendilerinin e, böyle ikna olması. Bu kadınların dört, dördünde ortak özelliği şu. E, aslında hepsi insan hakları savunucusu e, olduğunu ifade edebilirim. Yani kendileri bir hak ihlali yaşamışlar. Fakat kendilerinden sonra, yani yaşadıkları bu ihlal bir nebze olsun böyle hafifledikten sonra yerlerinde durmayıp e, arkada kalan e, arkadaşlarına, diğer kadınlara, diğer hak ihlali yaşamış tüm insanlara ses olmayı kendilerine aslında bir böyle görev edinmiş kadınlar bu kadınlar. E, o yüzden e, aslında böyle bir işte bu e, röportajları kabul ettiler. Saatler süren çekimler yapıyorsunuz. Uzak mesafelerden yapıyorsunuz bu çekimleri. E, tabii e, teknik ekibe ve arkadaşlarıma çok e, sonsuz teşekkür ediyorum. Çok fedakar ve cidden böyle Yani böyle sadece bir iş gibi değil de evet biz bu kadınların sesini tüm dünyaya duyurmalıyız bilinciyle hareket eden bir ekip arkadaşlarım var. Yani bu e, saatler süren çekimleri dinlemek, hangi partı koymaya karar vermek, bunlar çok sancılı süreçler. Hiçbirisine kıyamıyorsunuz aslında. O kadar değerli şeyler anlatıyorlar ki. Fakat bir örgülemeyle seçmek zorundasınız. Yani her birini belki beşer altışar saat çekmiş olduğunuz bu çekimleri bir kurguyla ve işte psikolog ve yönetmen, psikolog ve avukat da var belgeselin içerisinde. Bir saatlik bir yayına şeye düşürüp seyirciye sunmak oldukça aslında psikolojik olarak da sancılı bir süreç olduğunu ifade edebilirim.
Evet, e, şimdi tabii belgeseli izleyince o bir saatlik sürede çok şeyler göreceğimizden eminiz, onu anladık. Bir de benim başkaca merak ettiğim bir husus da şu olur her zaman bu türlü çalışmalarda. E, belgesele koymadığınız, belgeselde yer almayan ama sizde iz bırakan, aklınızdan çıkmayan ya da e, sizin için e, hani e, anlam ifade eden e, noktalar varsa e, belgeselin üzerine ekstradan biz e, sizden bu detayları almış olalım.
Evet, mesela kadınlardan biri şunu anlatmıştı. Ee, yani a, işinden atıldıktan sonra K H K ile ailesi onunla aynı şehirde yaşamak istememiş ve başka bir şehre taşınmak zorunda kalmış. Ve bu kadın e, belgeselde çok acı çeken bir kadın. Yani elektrik işkencesi gören, başına silah dayanan, e, defalarca e, tecavüzle e, tehdit edilen bir kadın. Ya başka bir kadın yine e, mesela işte e, çok küçükken e, hani devlet şiddetiyle karşılaştığını, küçük yaşta tecavüze uğradığını anlatıyor mesela. E, belgesele koymadığımız kısımları var bunun. Sonra başka bir e, yine kadın e, ailesi tarafından yine böyle çocuklarına hani sahip çıkılmadığını, e, çocuğunun e, gecenin bir vakti sokak ortasına bırakıldığını anlatıyor. E, dediğim gibi süzerek koymak e, zorunda kaldık zaman kısıtlı olduğu için. Fakat e, her birisinde ayrı duygulandık, ayrı e, hislendik.
Evet, evet, evet. Ee, anlıyorum, anlıyorum sizi. Ben de zaten hani haber yazımında da aynı zorluklarla da karşılaştığım için yani söylediğiniz şeylerin çok fazlasını aslında e, olduğunu tahmin edebiliyorum. Peki e, belgeselin adını Metamorfoz koydunuz. Dönüşüm anlamına geliyor en basit şekliyle. E, neden bu adı koydunuz? E, nasıl bir dönüşümü e, e, vurgulamak istiyorsunuz e, bu belgeselle?
Evet, biz belgeselin ismini çok düşündük. Çünkü amacımız, e, acılara insanları boğmaktan ziyade bir umut olmak. Hem aslında tarihe, e, bir, e, şahitlik, e, olduğunu düşünüyorum bu tarz yapıtların. E, unutulmaması da çok önemli. E, acıların, e, ifade edilmesi de çok önemli. Fakat, e, daha önemli bir şey, bunu izleyen insanlar aslında gerçek, e, Anadolu kadınını da tanısın istedik biz. Çünkü yani kadınlar çok şey çektiler bu süreçte, biliyorsunuz siz de, e, mesleğiniz gereği takip ediyorsunuzdur. Yani, e, mesela ben çok farklı kadınlar tanıdım Türkiye'de.
Evet.
İşte eşi cezaevine girmiş, ondan sonra çocuklarına annelik yapmıyor. Ya da eşi cezaevinde işkence görüyor ve onun işkencesini, e, işte böyle, e, sosyal medyaya tan-, e, taşıyor ki eşim bu işkenceden kurtulsun diye. Yani o kadar, e, hani böyle kendi sonra cezaevine alınıyor. Eğer altı yaşından küçükse, büyükse çocukları çocuklarından ayrı kalmış oluyor. Fakat bu kadar acı çekmiş kadınlara baktığımız zaman genel anlamda gördüğümüz şey şu: bir kadın şu an hala cezaevinde olsa bile işte dil öğrenmeye çalışıyor. Zaten üniversite mezunu çoğu yeni bir üniversite okumaya çalışıyor. Kendini yenilemeye çalışıyor. Ee, dışarıdaki sevdiklerine, e, güzel sanatsal faaliyetlerle işte hediyeler gönderiyor. Biz bunları sosyal soykırım sergimizde de sergiliyoruz birçoğunu, elimize ulaşanları. Sonra mesela diyelim ki, e, ç-, e, yurt dışına çıkıyor, yeni bir ülkede belki eşi yanında yok, o prosedürlerin hepsini kendi halletmeye çalışıyor. Yeni dil öğrenmeye çalışıyor, yeni meslek edinmeye çalışıyor. Dünyanın neresinde olursa olsun yaşadığı acıyla birlikte hani o acıyı belki özümseyip küllerinden tekrar doğmaya çalışıyor bu kadınlar. Metamorfoz aslında bir kelebeğin, e, nasıl kozadan kelebeğe yürürken o acıyla kabuğunu kırıp kanatlarını böyle açıp da, e, böyle uçuşunu hani görürüz ya, metamorfoz aslında onu ifade etmiş oluyor. Bu kadınların küllerinden yeniden doğarak, e, bir kelebek olup uçup, hani kelebek etkisi diye de bir şey vardır ya, yani işte o kelebeklerin bir yerde uçuşu bazen kasırgaları önleyebiliyor mesela. E, mesela bu cesur kadınların, sadece bu belgesel adına söylemiyorum, hayat hikayelerini paylaşan tüm cesur kadınlara selam olsun burada. Yani tüm aslında diğer hemcinslerine bir umut taşıdıklarına inanıyoruz biz. E, ve ekip arkadaşlarımız da o yüzden bu belgeselin adını, e, Metamorfoz, e, küllerinden yeniden doğan kadınlar, e, koymak istedik.
Evet, aslında felsefesi de çok güzel. Ben de çok takdir ettim şimdi siz anlatınca. Yani sonuçta acıları anlatmak, insanların içini burkan ve içi, iç karartan, zaten yaşanmışlıkları e, anlatmak ayrıca bir de iki kat insanı üzüyor ama buradan bir ümit çıkartmak, buradan bir perspektif çıkartmak ki siz buna odaklanmışsınız. Bence de çok doğru yapmışsınız.
E, evet, iyi bir belgesel ortaya çıkmış. Kadınlar kendilerini ifade etmişler e, ve e, buradan e, çok önemli mesajlar da ortaya çıkmış. Evet, bu belgeselin bundan sonraki yolculuğu ne olacak bunu sorayım. Tabii bu yolculuk içerisinde, çünkü biz sizin anladığım kadarıyla farklı bir konseptiniz var. Çünkü şimdi konuklarımız merak ederse bu belgeseli nerede nasıl izleyebiliriz diye, hem bu soruya da cevap olsun sizin bu belgeselle ilgili seyahat planınızı e, açıkladığınızda.
Evet, seyahat planını açıklamadan önce birer cümle her bir kadından da bir şey söylemek istiyorum Necdet Bey, müsaadenizle.
Tabii ki.
Mesela, mesela bir kadın, e, hakim bir kadın çocuğunu bir ay önce cezaevinde, bir ay sonra cezaevinde gördüğünde şunu duyuyor.
Elbette.
Anne, baba, ben sizin öldüğünüzü zannettim. Başka bir kadın, e, işte Meriç'ten e, Yunanistan'a geçerken pushback oluyor, geri itilme oluyor, suya atılıyor ve e, gerçekten ölümle burun buruna geliyor. Yine başka bir kadın e, çıplak aramaya maruz kalıyor. E, başka bir kadın e, yani kollukta e, te, tacize, e, tece-, tecavüz tehlikesiyle karşı karşıya kaldığı için arkadaşıyla üst üste birkaç tane tayt giyme planı yapıyor. Gerçekten konu, konusu çok ağır yani kadınların yaşadıklarının şimdiye kadar aslında konuşulmayan konuları bu kadınlar yürekli bir şekilde ifade etmiş oldular. Bu yönüyle e, dört kadından da böyle birer cümle söylemek istedim sizin vesilenizle.
Evet.
Yolculuğumuza gelecek olursak biz e, yine The Other Children'da olduğu gibi, Öteki Çocuklar belgeselinde olduğu gibi bu belgeseli sosyal medyada paylaşmayacağız. Herhangi bir YouTube e, platformunda şu anlık paylaşmayacağız. Çünkü <clears throat> amacımız aslında bunun tüm dünyada kapalı salonlarda izletilmesi. Ee, mesela diğer belgeselimize de şu an otuz üç yerde biz gösterim yaptık. Yani Avustralya'sından tutun Avrupa ülkelerine kadar, Amerika'nın diğer eyaletlerine kadar bizlere ulaşabilirler. İki versiyonumuz var, Türkçe ve İngilizce. E, isterlerse arkadaşlarımız e, Türkçe e, organizasyonlar yapabilirler. Türk Türkiye'li komüniteye uygun bir şekilde veya e, yerli dostlara yönelik İngilizce versiyonlarını yapabilirler. Kapalı salon olması gerekiyor. E, işte flyer e, basıyoruz bir tane işte belgeselin duyurusunu yapmak için. E, Kendimiz fiziksel katılabiliyorsak fiziksel, online katılabiliyorsak online bir şekilde ekip olarak katılıp background'ını aynı böyle size anlattığımız gibi anlatıyoruz. Arkasından bir panelle birlikte aslında bir insan hakları programına dönüştürebilirler. Dünyanın her yerinden böyle gelecek tekliflere biz açığız. Kapalı salonlarda bu belgeselin gösterimini planlıyoruz. Bir taraftan da tabii neden yayınlamıyoruz bir taraftan? Çünkü film festivallerine göndereceğiz. Yapımcıların, yönetmenlerin dikkatini çekmek istiyoruz.
Ve e, film festivallerinin, dünyanın her tarafındaki film festivallerine elimizden geldiğince kadın ve hak ihlallerine böyle hassasiyeti olan festivalleri biz bu belgeseli göndermiş olacağız. Etkili bir izleyiciyle buluşturmak için e, bunu yapmayı düşünüyoruz.
Evet, yani o zaman şöyle, herkes için çok kolaydır YouTube'a girip izlemek ama siz e, böyle daha etkili bir lobi yapalım, daha etkili bir çalışmayla bu e, konuyu duyuralım ve farkındalığı artıralım şeklinde kapalı salonlar e, program, kapalı salon programları ve o programlarda gösterimin arkasında soru cevap şeklinde de hani e, konunun üzerine de bir panel e, yaparak gelen konukların bu konuda hem e, daha çok bilinçlenmesi, daha çok bilgi sahibi olmasını sağlamış olacaksınız.
Evet.
Bu konuda demek ki ülkelerden sizinle e, irtibata geçerek, sizinle nasıl irtibata geçebilirler? Kurumsal ya da e, sizin sosyal medya hesabınız e, üzerinden sizinle e, iletişime geçebilirler ya da siz onu söyleyin. E, bu şekilde farklı ülkelerde bunun, bu belgeselin gösterimi yapılarak e, farkındalık oluşturulabilir. Sanat diliyle, sanat yoluyla bu konu anlatılmış olur. Bir de takdir ettiğim bir başka şey söylediniz, o da güzel, evet, iyi bir düşünce. Festivallere katılarak belki farklı yerlerden ödüller de alarak teşvikçi olmak olması açısından bundan sonraki çalışmalarınıza aslında yeni bir açılımı da getirmiş oluyor. Ekleyeceğiniz bir şey var mı? Sizinle bu belgesel konusunda iletişime geçmek isteyenlere yönelik, ardından konu, programımızı kapatabiliriz.
Hı hı. Evet, e, sosyal medya hesaplarımızdan da hem A S T'nin hem benim, e, e, bize ulaşabilirler. Aynı zamanda, e, aslihan at silence turkey nokta org, e, mail adresinden de bize ulaşabilirler, e, arkadaşlarımız. E, church'lerde yapabilirler, kiliselerde, kültür merkezlerinde, halihazırda, e, tutulmuş bir salonda, e, yapabilirler arkadaşlar programları. Yeter ki öncesinde tarihleri atılmış olsun ve beraber, e, planlaması yapılmış olsun. Bizim amacımız, tekrar söyleyeyim Necdet Bey, kaliteli bir, e, izleyici kitlesiyle aslında belgeseli buluşturmaya çalışmak her platformda.
Evet. E, yani Mart ayında sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nün de belki vesilesiyle e, mağdur olan ve sonrasında da mücadele etmiş kadınların o mücadelelerini ve nasıl bu durumlarıyla başa çıktıklarını ve tekrar hayata döndüklerinin hikayesini siz bir belgeselde toplamış oldunuz.
Evet.
Ben de size bu konuda gösterdiğiniz çaba için e, teşekkür etmek istiyorum. Aynı zamanda da belgeselinizin yolculuğu için de e, başarılar diliyorum Aslıhan Hanım.
Çok teşekkür ederim bu, e, davetiniz için ve yayın için Necdet Bey. Sağ olun.
Değerli izleyiciler, bugün önemli bir e, konukla çok önemli ve farkındalığı yüksek bir konuyu e, ve ileride çok etkisi olacak bir çalışmayı sizlere aktarmış olduk. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.